Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün bu oyunlarla alakalı ilk başladığımızda bir de bu oyunlardan ilk başladığımızda ne yaptığımızı anlatacağız. Ve telefonla görüşlenmişti. Bu hikayeleri duymak istiyorsanız önce abone olup like atmayı unutmayın. O zaman ilk önce Brawl Stars'dan başlayalım. Ben Brawl Stars'a Nisan ya da Mart'tan başlamıştım. O zamanlarda ilk başladığımda abimle birlikte bir gün bir günde bin kupa kasmıştım. Diğer günlerin geçmesinden bir ay iki ay geçerken Godzilla etkinliği gelmişti. O zaman da kaç kupaydım? beş bin kupaydım. Ve yeni bir etkinlik gelmişti. O da mega kutular geri gelmişti. O etkinlikte şey gelmişti. Beni, beni atınca beni atınca altı bin kupa olduk. Ve bu Clancy'yi de almak için yaptık. Clancy geldi. Clancy'yi dokuz bin on bin kupada aldım. Yani çok zor oldu. Bunun için çok zor uğraştım. Ve on bin kupa olduktan sonra efsanevi açmaya karar verdim. Efsanevi açtım. Efsaneviden bana Zanet'i verdi. Yani bu değişik hikayeydi. Ve sonra virüs hikayesinde benim ikinin hikayesinden bayağı hikaye var. Ben çay içerken hacker olmam, tekrar hacker olmak zorunda. Bir uygulama göre çıkarken çıkmama izin vermedi ve ben onu düzeltmek için tıkladım ve tıklayınca buraya geldim. Ya buraya dedim, çıktım. Çıkamıyordum. Yani çıkamıyordum. Kapattım, tekrar açtım, hala çıkamıyordum. Bunu abim düzeltti. Abim sayesinde. Yani o kadar zordu işte. Sonra Star Brawl'da. Star Brawl'a ilk başlarken açtığımda otuz kupa olup devam ettik ve bana kar çıktı. Karı beş yüze kadar verdi. Bana bir kez yapacağım dedim. Geçtim onu. Bir baktım eski zamanı hatırlamıştım.
Bunu bayağı kasamıştım. Bunu çıkardım. Bunu bayağı kastım. Şimdi benim bunum kaç biliyor musunuz arkadaşlar? bin otuz, bin beş yüz otuz iki. İşte bu güncellemede size bir şey öğreteceğim. Diğer hikayemize geçmek için abone olmayı unutmayın. O zaman diğer hikayeye geçelim. Eskiden ben yani bu telefonu aldığım zaman daha yeni güçlenmişti. Ben unutmuştum. E işte. Eskiden bu telefonu almıştım ben. Düzelmişti. Bütün şifreler kalmıştı. Telefonum sıfırlanmıştı. Yani şifreyi unutmuştum. Şifrem yani diğer telefonun bataryası, diğer telefondaki şifreyi yazdım. Bataryasını düştüm. Diğer telefonu unuttum. Çok uzundu. İşte o batarya, o bataryanın şifresi o telefona geçti. İşte o telefona geçti ve telefonum sıfırlandı. Maalesef ama eski şifrem. Bakın arkadaşlar size şifremi göstereyim. Benim telefonum böyle şifre en kolay şifre. Dünyanın en kolay şifresi. Dünyanın en kolay şifresini size göstereyim. Burası değil. Dünyanın en kolay şifresi size göstereyim size. Bakın dünyanın ben yaptım. Dünya en kolay. Bu değil bu. Bu kadar olsun. Hikayemize devam edelim. Şunu bir yapalım. Tekrar. Neyse devam edelim. Diğer hikaye. Ee, yani diğer hikaye. YouTuber olma hakkı. YouTuber olma. YouTuber. Ya diğer hikaye. Yedi size YouTube'da bir hile öğreteceğim. Bir dakika. Bu ne? Allah Allah bu ne? Neyse bu yapmış olur. dokuz. Neyse ben size bir şey diyeceğim. Ha, bunlar size bir şey hak ediyor. Ferited izleyeceğiz arkadaşlar. Ah. Şaka yaptım. Bu hikayeleri diyordunuz için abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hadi bye. Hadi bye.